Arkadaşlar, logaritmanın özelliklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. 7. madde taban değiştirme ile devam edelim. Logaritma a tabanında b'yi a tabanından artık farklı bir tabanda yazabiliyoruz. Nasıl yani? Şu şekilde. Logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a şeklinde yazabiliyoruz. Tamam. Birkaç alıştırma yapalım. Logaritma 12 tabanında 24. Bunu 3 tabanında yazalım mesela. Logaritma 3 tabanında 24 bölü logaritma 3 tabanında 12 şeklinde yazabiliriz. Değil mi? Logaritma 3 tabanında 5'i nasıl yazalım? 10 tabanında yazalım. Logaritma 5 bölü logaritma 3 şeklinde yazabilirim. Tamam. Tabanlarını değiştiriyorum yani. Peki burada logaritma 3 tabanında 4 bölü logaritma 3 tabanında 2. Her ikisinin tabanı da 3 değil mi? O zaman ben bunu artık şöyle yazabilirim. Logaritma 2 tabanında 4 şeklinde yazabilirim. Bir örnek daha yapalım. Logaritma 3 tabanında 8 bölü logaritma 3 tabanında 2. Şu logaritma 2 tabanında 4 ne yapacaktır? İki şekilde çözebilirim bunu, değil mi? 2'nin kaçıncı kuvveti 4'tür derim. İkinci kuvveti derim. Veya artık logaritmanın özelliklerini biliyorum. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2'dir o. Bu 2'yi başa atar. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 yapar. Bu da 2 yapar. Değil mi? İki şekilde de çözebiliyoruz. Logaritma 3 tabanında 8 bölü logaritma 3 tabanında 2'ye bakalım. Bunda her ikisi de 3 tabanında olduğu için artık 3 tabanını yazmıyorum. Logaritma 2 tabanında 8 oluyor. Bu da 2'nin kaçıncı kuvveti 8 dediğimde 3 olacaktır, değil mi? Hemen bir tane soru uyduralım.
Logaritma 2 m'ymiş. Logaritma 3 neymiş? Logaritma 27 tabanında 12'nin m ve n türünden eşitini istiyor. Yukarıya baktığında ikisi de 10 tabanında mı? Evet, 10 tabanında değil mi? O zaman ben de 10 tabanında yazmaya çalışayım. Şu ifadeyi şöyle yazsam. Logaritma 12 bölü logaritma 27 olarak yazsam. Kabul mü? Kabul. Daha sonra logaritma 12'yi şöyle düzenlersem. Logaritma 3 çarpı 4 bölü logaritma 3 üzeri 3 olarak düzenlesem. Olur mu? Yukarısı ne olur? Logaritma 3 artı logaritma 4 bölü aşağıda 3 başa gider. 3 çarpı logaritma 3 olur değil mi? Güzel. Buradan sonra ne yapacağım? Logaritma 3'ü bana ne vermiş? N olarak vermiş. Yani n artı şu log 4'ü de düzenlersem logaritma 2 üzeri 2 değil mi o? 2'yi başa atacak. O zaman burası da 2m olur mu? Bölü 3 çarpı logaritma 3 n. Yani 2m artı n bölü 3n olacaktır cevabımız. Tamam. Güzel bir soruydu. Logaritma 2 tabanında 3 x'miş. Logaritma 12 tabanında 18'in x türünden eşitini soruyor. Bakalım. Logaritma 12 tabanında 18'i ben şöyle yazabilirim. Hani burada 2 tabanı var ya, biz de 2 tabanına uydurmaya çalışalım. Logaritma 2 tabanında 18 bölü logaritma 2 tabanında 3. Pardon. 2 tabanında 12 yazsam olur değil mi? 18'i de 9 çarpı 2 olarak düşünsem logaritma 2 tabanında 2 artı 12'yi de nasıl düşünelim? 3 çarpı 4 olarak düşünelim. Logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 2 tabanında 3 olacaktır, değil mi? Logaritma 2 tabanında 2 ne? 1. Logaritma 2 tabanında 9. Onu bir bulalım. Logaritma 2 tabanında 3'ün karesi yapar. Şu 2 başa gider. 2 çarpı log 2 tabanında 3 olur. Burası da x olduğuna göre orası 2x oldu. Bölü log 2 4. 2'nin kaçıncı kuvveti 4? 2. Artı log 2 3 x. Demek ki bu ifade x türünden eşiti buymuş. Tamam. Güzel sorular bunlar. Logaritma 2 tabanında 5 a ise logaritma 10 tabanında 250'nin a türünden eşitini soruyor bize. Bakalım ne yapacağız? Şimdi hepsini 2 tabanında yazacak olsam, yani şu ifadeyi 2 tabanında bir yazalım. Logaritma 250 eşittir logaritma 2 tabanında 250 bölü logaritma 2 tabanında 10 olacak mıdır? Evet. 2 tabanında 250'yi de şöyle yazalım. 5'in karesi çarpı 10 diye yazalım. Hatta 5'in küpü, dur bakayım. Şöyle yazalım. 5'in küpü çarpı 2 bölü Logaritma 2 tabanında 2 çarpı 5 olarak yazalım. Bu da şu olmaz mı? Logaritma 2 tabanında 5'in küpü artı logaritma 2 tabanında 2 bölü logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5. Şimdi yukarıda o 3 ne olacak? Yani şuradaki 3'ten bahsediyorum. Başa gidecek değil mi? Yani ne geldi? 3 çarpı logaritma 2 tabanında 5 artı log 2 2 1 log 2 2 1 artı log 2 tabanında 5. Bu seferlik yazalım. Bu da a türünden ne olur artık? 3a artı 1 bölü a artı 1 gelecektir. Tamam mı arkadaşlar? Benzer bir soru yapalım. Logaritma 5a ise logaritma 5 tabanında 400'ün a türünden eşitini bize sormuş. Nasıl bir yaklaşım yapalım? Logaritma 5 tabanında 400 dediğim şey aslında logaritma 400 bölü logaritma 5 değil midir? Yani 10 tabanında. 10 olduğu için yazmadık. Hatırlıyorsunuz, yazmıyorduk 10 olduğunda. Kısalık olsun diye. O zaman burası şey olmayacak mı? Logaritma 400 logaritma 4 çarpı 100 bölü logaritma 5 olmayacak mı? Logaritma 4 çarpı 100 de logaritma 4 artı logaritma 100 bölü logaritma 5 olmayacak mı? Evet. Logaritma 4 bir dursun. Log 4 artı log 100 ne yapar? 10'un kaçıncı kuvveti 100 yapar? İkinci kuvveti. Evet. Logaritma 5 ne yapar? A diyor değil mi? Peki log 4'ü ne yapacağız? Bir önceki ders göstermiştim aslında. Log 4 dediğim şey log 2'nin karesiydi. Şu 2 başa gider. 2 log 2 idi. Log 5 a ise log 5 artı log 2 eşittir 1 değil miydi? Bunu biliyoruz artık. Log 5 a ise log 2 dediğim şey 1 eksi a olmayacak mı?
Demek ki neymiş? Bu ifadenin eşiti 2 eksi 2a artı 2 bölü a'dan 4 eksi 2a bölü a gelecektir arkadaşlar. Logaritma 18 tabanında 72x ise logaritma 2 tabanında 3'ün x türünden eşitini soruyor bize. Bakalım neler yapacağız. Bize bunu sorduğu için 2 tabanını dönüştürelim. Logaritma 2 tabanında 72 bölü logaritma 2 tabanında 18 olacaktır. Bunu da düşünürsek 72 dediğim şey 36 çarpı 2 veya nasıl düşünelim? Şöyle bir yazalım. Logaritma 2 tabanında bu şekilde yazsam yeridir değil mi? 9 çarpı 8 yani. Bölü logaritma 9 çarpı 2. Şimdi düzenleyelim. Log 2 9 artı log 2 8 bölü log 2 9 artı log 2 2 gelir değil mi? Log 2 9'u artık uzatmıyorum. 3'ün karesinden 2 başa gelecek. Yani x türünden eşitini diyormuş. Bu x olsun o zaman.
Log 2 3'e de a diyelim, tamam mı? Yani a'yı yalnız bırakacağız biz. Orası ne yapar? 2a artı 3 bölü 2a artı 1 eşittir x yapar değil mi? Evet. Bir yerde hata yapmadıysak bu şekilde olacak. O zaman içler dışlar yaparsak 2a artı 1 hatta 2ax artı x eşittir 2a artı 3 yapar. Buradan a'ları bir tarafa x'leri bir tarafa toplamak için bu şekilde olacaktır. Bir yerde işlem hatası yaptıysam da bilmiyorum ama genel mantık anlaşıldı, değil mi? Yani gerisi aslında 4 işlem. Biz logaritma kısmını hallettik. Buna bakalım. Her ikisinin paydasında da ln, pardon, bir yerde log 12 varmış, diğerinde ln 12 varmış. Ama şunu yapabiliyorum değil mi? Şu sol tarafı logaritma 12 tabanında 4 olarak yazabiliyorum. Artı sağ tarafı da logaritma 12 tabanında 3 olarak yazabiliyorum. Bu da logaritma 12 tabanında 12 olmayacak mı? Bu da 1 olacaktır. Değil mi arkadaşlar?
Bir sorumuz daha var. Logaritma 72 bölü logaritma 6 eksi ln 2 bölü ln 6 ifadesi kaça eşittir diyor. Hadi bunu da bakalım. Bu da aynı mantıktan logaritma 6 tabanında 72 eksi logaritma 6 tabanında 2 olmayacak mı? Bu da logaritma 6 tabanında 72 bölü 2'den logaritma 6 tabanında 36 o da eşittir 2 olmayacak mı? Değil mi arkadaşlar? Burası böyle. Diğer kurallarımıza başka videoda devam edeceğiz. Daha sonra denklem çözmeyle ve grafiklerle işi bitireceğiz. Kendinize iyi bakın.